İşte bu H S dedi. Bak. H S'yi iyi attım ama. Oha. Ah, olmuyor. Her neyse. Oo. Yeah. Ah. Aa, ah. Heh, iyi. Ha, bu varmış. Evet. Ee, aşağı mı insek? Yok. Oraya mı? Ama oraya olmuyor ya. Da şöyle. Evet, olmuyor. Tamam. Hiç uğraşamam. Ha. Abi hiç adam yok. İn lan aşağı. İn lan in. Ha. Gidelim. Ay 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 kaldı. Heh. Heh. İşte bu. Ah, yavaş. Gel gel. Hadi be. O, o. Za. Ananı sikeyim, ne yaptı lan o? Piç. A- amına kodumu. Amına al ezik. Ezo. Lan. Ha iyi. Onunla da şey yaptık o zaman. Yendik ye. Neyse ilerleyelim. Oo, Allah yanlış. Ya olamaz ya. Aman her neyse. Aha ey ezik ezik. Hadi be. Ne yapıyorsun lan sen yukarıda? Gelmiş. Gel lan. Hadi be. Olmadı yine. Hadi be. O tarafa mı atlasam olmuyor. Neyse. Hadi. Aa, hay ap aptalım ya. Heh, dur bak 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 bak. Bak bak. Oo, oo, çok pis sıçtım ağzına. Evet, inanılmaz adamı sıçtım. Her neyse. Ee, hani adam yok mu hiç? Aa bak aşağı. Oha lan. Hemen öldürdü adamı. Evet. Hani abi adam. Abi hiç mi adam yok ya? Şöyle aşağı iniyor. Aşağı iniyordum aslında. Ne oluyor lan? Pislik arkadan aşağı inecek. Al. Ha, değilmiş, tamam. Sen
Killing spree.
Oo, yendim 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 Allah. Yendim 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 yendim. Evet. Ah. Evet. Aa, olmadı. Daha attım al, al bu şeyi. Hadi.
Hey. Heh, üstüne gel.
Mega kill.
Heh, in in. O A W P. A W P'yi alırım ben.
Dominating.
A W P en iyisidir çünkü. Şimdi o tarafa atlayacağım. Oradan böyle A W P ile adamları öldüreceğim. Aşağı inelim şöyle. Heh, evet. Evet, heh, hiçbir şey olmuyor zaten. Neyse. Heh, şöyle. Evet. Hmm. Allah, aha. Hani lan adam? Adam vardı orada ama yani adamı gördüm. Piç. Şöyle ateş etsem ölür mü diyeceğim de. Şeyden aynıyız biz, tamam. Şu inen kim lan?
Ultra kill.
Ohan. O ne yaptı öyle lan? Allah, yanlış yaptım. O adam aynıyız. Aynı.
Rampage.
İn, in aşağı. Ha. Evet, o şeymiş zaten. Hani öbür adam? Ne oluyor lan? Neredesin?
Monster kill.
Al, al, Ezo.
Dominating.
Ezo. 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 Ne yapıyorsun lan? Aşağı. Lan. Ah. Yanlış yaptım. Neyse. Şöyle. Heh. Ah, ah, lan, lan, lan. Amına kodumun ibnesi. Amına siktimin çocuğu. Amına kodumun ibnesi. Amına sikeyim senin ben. Gel lan buraya. Piç. Amına kodumun piçi. Ölsene lan. Ölmedi lan. La ölsene. Ölmüyor lan. Hile. Hile lan. Tamam. No.
Multi-kill.
Ölmem ya.
Unstoppable.
Lan bak hile var. Hile ya. Hile mi açtı? Hayır, hayır. Ama önceki şey yaptığımda hileydi. Hey. Heh. Amına kodum. Neyse. Allah. Evet.
Headshot.
Allah. Al işte. Neyse.